Səkkiz noyabr Qarabağ Zəfəri günüdür. Doğma Qarabağımızın otuz illik işğalına son qoyulduğu gündür. Müzəffər Azərbaycan ordusunun Ali Baş Komandanı Prezident İlham Əliyevin canlı yayımda Şuşa sən azadsan deməsi ilə Azərbaycan xalqına qalibiyyət hissi yaşatdığı gündür. Bu zəfər günü tək Azərbaycanda deyil, Türk dünyası üçün də önəmli günlərdən biridir.
Qarabağ Zaferi bir millet iki devlet felsefesinin bir millet bir devlet felsefesine dönüşmesidir. Qarabağ Zaferi seksen üç milyon Anadolu Türkü ile on milyon Azerbaycan Türk'ünün yüreğinin, beyninin, bileğinin bütünleştiği manevi ruhtur. Qarabağ Zaferi diğer Türk devletlerinin milli güç unsurları bağlamında bölgesel zafer ve bölgesel güç olma ideali açısından numunevi bir örnektir. Qarabağ Zaferi hak ve hukuk mücadelesi veren mazlum devletlere umut ışığıdır. Qarabağ Zaferi sadece Azerbaycan tarihinin değil, Türk tarihinin en parlak zaferlerindendir. Qarabağ Zaferi, umum milli liderin temelini koyduğu Cenab Prezident Ali Başkomutanlığın on yedi yıldır uğurlu bir şekilde ilmik ilmik döşediği ve bugüne getirdiği milli ordu demektir. Qarabağ Zaferi, Azerbaycan devletinin, milletinin ve silahlı kuvvetlerinin öz milli kaynakları ve gücüyle kazandığı bir savaştır. Qarabağ Zaferi, adaletin, hakkın, hukukun kazanması, insana, doğaya ve kültüre karşı soykırımın kaybetmesi demektir. Qarabağ Zaferi, Ermenistan'dan Gence'ye, Berde'ye, Terter'e, sivil e, halka karşı, mülki şahıslara karşı töretilen katliamlara karşı halkın sinesini, göğsünü açarak mermiye, topraklarını terk etmeyen isimsiz kahramanlar demektir. Qarabağ Zaferi, Ermeni milletinin, devletinin savaşma azim ve kararlılığının kırılarak üç kez yalvararak ateşkes istemesi demektir. Qarabağ Zaferi, geçilmez denilen Ermeni e, mevzilerinin kırk dört gün gibi kısa bir sürede bozguna uğratılması demektir. Qarabağ Zaferi, düşmanı iti kovan gibi kovmak, Çıdır düzünde Harı Bülbül eşliğinde Azerbaycan mahnıları ile raks etmek, sonsuza kadar Qarabağ Azerbaycan'dır demektir. Qarabağ Zaferi, Azerbaycan'ın, Türkiye'nin, Pakistan'ın hak ve hukuk diyenlerin kazanması demek, Ermenistan ve Ermeni perest kuvvetlerin yenilmesi demektir. Bu bağlamda bu kutlu zaferi bize yaşatan e, başta Cenab Prezident Ali Başkomutan İlham Aliyev'e, Azerbaycan halkına, muzaffer Azerbaycan ordusuna, devlet, millet, bayrak diyerek şehadete koşan şehitlerimize ve gazilerimize seksen üç milyon Anadolu Türk'ü adına en derin şükranlarımı, minnetlerimi ve saygılarımı sunuyorum.